Milli Zaferimiz Kıbrıs Barış Harekatı'nın 41. yılı kutlu olsun.
Bakanlar Kurulu olarak bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hükümet adına Kıbrıs'taki olaylar hakkında bilgi sunacağız. Bugün öğleden sonraki toplantının esasını bu teşkil edecek. Bu toplantının gizli bir toplantı olmasını hükümet olarak talep edeceğiz. Ve bu toplantıda Kıbrıs olayları hakkında 15 Temmuz'dan beri cereyan eden hadiseler etrafında Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerine ayrıntılı bilgi takdim edeceğiz. Sayın Rauf Denktaş'la beraber Kıbrıs'taki son durumu birlikte gözden geçirdik. Kıbrıs'ın çeşitli bölgelerinde Türklere hala devam etmekte olan işkenceler ve katliamı maalesef üzülerek kendilerinden öğrenmiş bulunuyoruz. Ama ümit ediyoruz ki ateşkes anlaşmasının icabı olarak bunlar kısa bir zamanda son bulacaktır. Efendim biliyorsunuz bugün mutlu bir günümüz. Önce bir defa Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kazanmış olduğu büyük bir zafer münasebetiyle biraz evvel Sayın Genelkurmay Başkanımızı ziyaret ettik, kendilerini tebrik ettik ve kendi şahıslarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'ta kazanmış olduğu büyük zaferi tebrik ettik. Büyük Kıbrıs Zaferi'nden sonra bugün milletimiz her zamankinden daha fazla birlik ve beraberlik içinde bulunmaktadır. Uzun zamandan beri milletçe özlediğimiz iç barış sağlanmıştır. Devlet millet kaynaşması gerçekleşmiş, Türkiye'mizin içte ve dışta itibarı son derece yükselmiştir.
Bizim yanımızda başka konuşuyorsunuz, bizden ayrıldınız mı foyanız çıkıyor meydana. O da vaktiyle Kıbrıs Fatihi kesilmişti. Kıbrıs Fatihi kesilmişti, hatırlıyorsunuz ya. Sonra şimdi Maraş'a tel duvar çekiyor, utanç duvarı. Çekti şurayı bilmem şuna verecekmiş, sanki babasının çiftliği.
Ancak bize haber verilmeden maalesef Maraş boş bıraktırıldı. Bizden gizli olarak, habersiz olarak. Ve böylece bir diğer hata daha yapıldı. Siz Maraş'ı boş bırakırsanız Rum ne düşünecek? Ha, bunu benim için boş bırakıyorlar. Öyleyse bunu bana verin diyecek. Rum bunu istiyor diye ondan sonra Rum'dan şikayetçi olma hakkımız var mı? Baştan beri federe devlet diye yanlış kelimeler kullanıldığı için, baştan beri tavizkar davranıldığı için işte bu zihniyetler adım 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 meseleyi bugünkü boyuta getirmişlerdir. Yoksa bizim milli görüş olarak ilk andan itibaren bitmiştir bu iş. Bağımsız bir devlet vardır görüşüne bütün diğer arkadaşlarımızın da hepsini katabilseydik, o takdirde böyle bir mesele elbette bugün olmayacaktı. O gün bugündür. Şahısları kastederek söylemiyorum. Zihniyet olarak ifade ediyorum. Çektiğimiz ızdırap taklitçilik yüzündendir. Milli görüşten saptık mı işte bunlar başımıza gelmeye mukadder oluyor.